Prodyna mobil uygulama ile istediğiniz herhangi bir yerde de cep telefonunuzdan bir firmanın hesabına bakıp ona ödeme yapabilirsiniz. Bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle yani mobil uygulamamızı yükledikten sonra ana ekranda bulunan ödeme yap butonuna tıklıyoruz. Ödeme yap dedik. Burada önceki yaptığımız ödemeler geldi. Alt, en altta artı var. Artıya tıkladık. Yeni bir ödeme yapacağız. Bakın yukarıda müşteri seçiniz diyor. Müşteri seçelim. Deneme cari olsun. Seçtik. Ee, tuta, kasamızı giriyoruz. Bakın kasa adı var burada. Hangi kasadan ödeme yapıyorsanız buradan seçebiliyorsunuz. Nakit kasa olsun. E, tutar giriyoruz. Ne kadar bir ödeme yaptık? Diyelim ki beş bin lira ödeme yapalım. Açıklama varsa açıklama giriyoruz. Ekle dediğimiz zaman bu cariye biz ödeme yaptık. Bunu şu şekilde de yapabiliriz. İkinci bir yöntemle. Bakın sol üst köşede müşteri ara diye bir buton var. Müşteri ara diyoruz. Burada müşterinin adını yazıyoruz. Deneme müşterisi diyelim. Bakın on dört bin altı yüz bize borcu var. Yukarıda görüyoruz. Sağ alt köşede bulunan yuvarlağa tıkladığımız zaman bakın burada ödeme yap diye bir buton var. Ödeme yap diyoruz. Açılan sayfada artıya tıklıyoruz. Az önceki gibi aynı mantık. Müşterimizi seçiyoruz. Ödediğimiz tutarı giriyoruz. Kasa seçmek istersek kasa seçiyoruz. Ekle dediğimiz zaman bir ödeme yapmış olacağız.